Sevgili gençler, herkese tekrardan merhabalar. Yavuzbio kanalında bir videoyla daha beraberiz. Peki bu videomuzun içeriğinde ne var? Biliyorsunuz ki canlıların ortak özelliklerini bitirdik. Canlıların temel bileşenlerinde ilerliyoruz ve canlıların temel bileşenleriyle ilgili artık çok çok az bir kısım kaldı. Enzimlerimiz kaldı. Bunun dışında bir de nükleik asitlerimiz kaldı. Tabii ki de nükleik asitlerimiz sizlerle tekrardan beraber olacak. Ama şunu unutmayın. Enzimler konusunu ne kadar iyi yaparsanız bununla bağlantılı olarak ileride atacağım sistemler konusunda da çok çok başarılı olacaksınız. Bu yüzden enzimlere hakim olmak için Yavuzbio kanalından vazgeçmeyin. Tabii dersimize de geçmeden önce ufak bir tanıtımımız olacaktır. Buyurun gelin önce tanıtımımızı izleyelim, ardından dersimize geçelim. Sevgili gençler, herkese merhabalar. Bugün size Mersin'de harika işler yapan bir kurs merkezinden bahsetmek istiyorum. Tabii ki de Yankı Kurs Merkezi. İster ders desteği, ister sınav hazırlığı, isterse de eksik konular olsun. Her seviyeye uygun programlarıyla öğrencinin yanında olmayı amaçlıyor. Eğitimde uzman kadrosuyla, ferah ve teknolojik sınıflarıyla, samimi ve motive edici ortamıyla sizlere sadece ders anlatmakla kalmıyor, rehberliği, moral ve desteği vermeyi önemsiyor. Eğer Mersin'de yaşıyorsanız, destek, rehberlik ve kaliteli eğitim arıyorsanız Yankı Kurs Merkezi'ne bekleriz. Kanalıma verdiği destekten dolayı Yankı Kurs Merkezi'ne teşekkür ederim ve videoya geçelim. Evet gençler, tanıtımımıza gördüğünüz gibi Yankı Kurs Merkezi'ne teşekkür ederiz ve buyurun gelin dersimize başlayalım. Arkadaşlar, enzim dediğimiz şey nedir? Enzim dediğimiz şey aslında doğal katalizör olarak ifade ediliyor. Yani geçenlerde öğrencimin bir tanesi sordu ya, dedi hocam dedi doğal diyorsun doğal diyorsun da e, kimyada da bize hep katalizörlerden bahsediyorlar. Ya gençler, öncelikle şunu söyleyelim. Biz bir şeye doğal diyebilmemiz için aslında biyolojik olarak düşünüyoruz. Çünkü doğal bir şey aslında organik bir şeyden bahsediyoruz. Yani canlı vücudunda üretildiği için biz buna doğal ifadesini kullanıyoruz. Katalizör dediğimiz ise aynı kaynana gibidir. Gelir, tepkimeye girer, tepkimeyi bir kurcalar, oradan çıkar gider. Sanki der ki ya vallahi hoca benim hiçbir şeyden haberim yok. Karı kocayı birbirine düşürür, hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi ben bir şey söylemedim der, çeker gider. Yani tepkimeye girer, etkilenmeden çıkar. Ama orayı da iyice birbirine kızıştırır. Çünkü tepkimeyi hızlandırır. Tepkime hızlanır.
İşte bahsettiğimiz doğal katalizörlerimiz bunlardır. Tabii ben konuya girmeden önce öğrencilerimin tanımları bilmesini isterim. Çünkü biz mesela reaksiyonda eğer kalkıp da şu cümleyi kuruyorsak aktivasyon enerjisi düşer. E çocuk bana böyle bön bön bakarsa e tabii ki bir şey öğretemem ona. O nedenden dolayı aynı özel derslerimde ya da kurs derslerimizde nasıl bilgi veriyorsak aynı o şekilde bilgi vereceğim. Çünkü siz burada kıymetli zamanınızı Yavuz Bio'da harcadığınız zaman hem bizi onur etmiş olursunuz, biz de sizin hakkınızı yememeniz için reklam, mekram falan filan demeksizin doğrudan size öğretim yapacağız. Buyurun gelin başlayalım. Aktivasyon enerjisi nedir? Biliyorsunuz ki vücudumuzda birçok şey reaksiyonla gerçekleşiyor. Yani mesela bir şeyi e, parçalamak bir reaksiyondur. Ya da efendime söyleyeyim bir şeyi yapabilmek de bir reaksiyondur. E bunlar reaksiyonların başlaması için de neye ihtiyacınız var? E, tabii ki de enerjiye ihtiyacınız var. İşte reaksiyonun başlaması için gerekli olan minimum enerji düzeyini aktivasyon enerjisi diyoruz. Hocam ben bu reaksiyonları çok karıştırıyorum. Ya sizden ricam bana bu reaksiyonlarla ilgili biraz bilgi ver diyorsan da bir önceki videolarımız vardı. Dehidrasyon ve hidroliz ile ilgili olanlar, onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Yukarıya etiketini bırakacağım. Peki geldik hocam, biz reaksiyonda baktığımız zaman mesela örnek veriyorum bir A maddesi var, B maddesi var. Buradan C ve D maddesini çıkarıyorum, artı B'yi çıkarıyorum. Hocam burada baktığım zaman hangisi kaynana? Kaynana dediğimiz B. Yani enzim dediğimiz B. Nereden anlıyoruz? Girdi, etkilenmeden çıktı. E peki hocam substrat ne? Kaynananın etki ettiği madde. Yani gelin ya da damat. Peki kaynananın ortaya çıkardığı şey ne? Evdeki kavga. Yani C ve D ise bizim neyimiz oldu? Ürünlerimiz oldu. Güzel. Peki biz vitaminler konusunu işlemedik mi? İşledik. Vitaminler eğer ki enzimin yardımcı kısmı olursa buna koenzim diyeceğiz. Peki mineraller olursa ne diyeceğiz? Kofaktör diyeceğiz. Artı aktif bölge var ki bu aktif bölgeyi çok iyi bilmenizi istiyorum. Aktif bölge e, enzimin substrata bağlandığı bölgenin ta kendisidir. Feedback ise geri besleme, geri bildirim olarak ifade edilir. Hadi bu tanımları biraz aklımızda tuttuktan sonra şöyle yapalım. Enzim neden lazım? Hocam enzim olmazsa bir şey olmaz mı? Olur gençler, olur. Hiçbir sıkıntı yok. Ama Senin ömrün buna yeter mi? Mesele orada. Bak mesela örnek vereyim sana. Ee, benim vücudumda gece gündüz kesintisiz bir şekilde ilerleyen bir reaksiyon var. Yani oksijenli solunum reaksiyonu var. Ve biz bu oksijenli solunum reaksiyonunda hem enerji üretiyoruz hem de ısı üretiyoruz. Ama bu reaksiyonun gerçekleşmesi için senin altmış santigrat derecelik bir ısıya ihtiyacın var. Şimdi kendine şu soruyu sorar mısın lütfen? Benim vücut ısım kaç santigrat derece? Acaba bu vücut ısısında bu reaksiyon gerçekleşebilir mi? Ya da ben bir glikozu parçaladığım zaman vücudum neden alev alev yanmıyor? Çünkü işin içine enzimler girer, senin vücut ısında gerçekleşmesini sağlar. Yani standart durumda aslında senin vücudunda gerçekleşmeyecek bir reaksiyon enzim ile gerçekleşmeye başladı. Ya da mesela H iki O iki var, hidrojen peroksit. Bunun bir molünün karaciğerde parçalanması için gerekli süreç yaklaşık iki yüz yıl kadar olduğu söylenmektedir. Ama işin içerisine kim giriyor? Bir katalaz adı verilen bir enzim giriyor. Bunu dakikalar içerisinde bitirmeye başlıyor ya da saniyeler içerisinde bitirmeye başlıyor. Yani aslında şunu çıkarıyorsunuz. Enzim olmasa da reaksiyon olur. Hiç sıkıntı değil. Ama çok uzun zaman içerisinde gerçekleşeceği için buna senin ömrün yetmeyecek. Mesela geçenlerde sordum da çocuklara, diyorum ki hani ne kadar yaşarsın? Bir tanesi çıktı dönüp diyor ki hocam diyor vallahi ben diyor herhalde yüz yirmiyi görürüm. Artık kafasında nasıl bir plan varsa bilmiyorum. yüz yirmiyi görse bile bir molünü parçalayamıyor. Düşün, adamdaki en epik düşünce bu şekilde. Yani enzim olmazsa olmaz. Hatta bakın grafiğe baktığınız zaman da grafikte çok güzel bir şey görebiliyorsunuz. Aktivasyon enerjisi reaksiyonun başlaması için gerekli olan bir enerji. Mesela bizim burada A maddemiz olsun. A maddemizi biz parçalamamız için bize lazım olan enerji derecesi altmış santigrat derecelik olsun. Ve bunu B ile C'ye çevirsin. Yani enzimsiz bir reaksiyonda çok yüksek aktivasyon enerjisi harcıyorsunuz. İşin içine enzim koyduğunuzda ise otuz altı buçuğa çekiyorsunuz. İşte normal şartlarda canlı vücudunda gerçekleşemeyen reaksiyonu gerçekleştirdiniz. Aradaki fark ise aktivasyon enerjisi farkıdır. Enerjisi farkı diyelim. Peki burada dikkatinizi çeken şey ne biliyor musunuz? Bakın şuraya dikkat etmeniz lazım. X bölgesine dikkat edin, bir de Y bölgesine dikkat edin. Yani burada aslında enzim olmazsa da reaksiyon başlıyor, devam ediyor. Enzim olmasa da reaksiyon aynı yerde bitiyor. Yani giriş enerjisine ve çıkış enerjisine kesinlikle ne yapmıyoruz? Karışmıyoruz. Karıştığımız yer neresi arkadaşlar? Yolumuz. Yolu kısaltıyoruz.
Peki gelelim şundan bahsedelim. Enzimler genel olarak iki alt başlık altında inceleniyor gençler. Basit enzimler ve bileşik enzimler. Basit enzim dediğimiz aslında sadece proteinden oluşan kısımdır. Yani buna ne diyoruz? Apoenzim adını veriyoruz ve genellikle parçalayıcıdır. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Mesela soru çözüyorsunuz. Çözdüğünüz sorularda hep kapların içerisinde efendim katalaz diyor, amilaz diyor, lipaz diyor. Peki neden bu enzimleri sürekli örnek veriyor? Çünkü bunlar genellikle parçalayıcı enzimlerdir ve parçalayıcı enzimler de hücre dışında çalışabilen enzimlerdir. Mesela şöyle düşün. Elimde bir tane enzim olsun. Spontane bir şekilde çizdim. Bu bizim apoenzimimiz olsun. Yani aslında protein kısmımız olsun. Yani sadece proteinden oluşuyor. Yanında herhangi bir ek şey yok. E, bileşik yok. Şu gördüğünüz bölge o enzimin aktif bölgesi. Yani aslında substrata bağlandığımız bölge burası. Aktif bölge dikkat ederseniz sadece proteinden oluştuğu için bunu belirleyen kimdir? D N A'dır. Yani bunu D N A belirliyor. Peki D N A neye göre belirliyor? Aslında D N A gelen substrata göre belirliyor. Ya bu da bize aslında enzimlerin substrata özgü olduğunu gösteriyor. Ve enzimlerin aktif bölgesi enzime ve substrata özgüdür. Peki hocam bileşik enzim ne? Bileşik enzimde adam diyor ki mutlaka diyor bir tane apoenzimin olsun diyor. Bu apoenziminin aktif bölgesi dışında herhangi bir bölgeye bir yardımcı kısım ekle diyor. Peki bu yardımcı kısım nedir? Şimdi yardımcı kısım bağladığın şey inorganik bir madde mi ya da organik bir madde mi, ona dikkat etmen gerekiyor. Eğer inorganik bir madde ise genellikle vitamindir, hatta genellikle B vitaminidir. Eğer bu inorganik bir madde ise hafif metallerdir. Çünkü ağır metaller inhibitör etkisi yapar. Ama unutmayın bak, mutlaka bir tane apoenziminiz olacak. Bir de bunun yanında yardımcı bir kısmınız olacak. Tabi bunlar birleştirici de olabilir, parçalayıcı da olabilir ya da her ikisini yapan özel bir tersinir sinir şey tersinir enzim olabilir. Peki şurada bakın yine neyimiz olacak? Aktif bölgemiz olacak. Yani teorik olarak şöyle bir şey yapmış olabilirsiniz. Bir enzimi parçaladığınız zaman, bakın bir enzim, bu bileşik enzim de olabilir. Aynı zamanda bir ne olabilir arkadaşım? Basit enzim olabilir. Bildiğimiz bir şey var. Bir enzimi parçalarsak içinden mutlaka amino asit çıkar. Ama ebilir sorusu olduğu için vitamin çıkabilir ya da mineral çıkabilir. Ya da başka bir soru tipinden düşünürseniz bir enzimin içerisinde mutlaka organik kısım olmak zorundadır.
Unutmayın gençler, Yavuz Bio'yu izlerseniz fullleyeceksiniz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Çünkü ne kadar yayılırsak o kadar büyürüz. Çünkü biz sizlerle varız. Buyurun gelin enzimlerin genel özelliklerini anlatayım size. Sayfanın çok yoğun olduğuna bakmayın gençler. Çok çok basit ve birbirleriyle alakalı olarak adlandırdığım için sayfayı bölmek istemedim. Hani bunu dört beş slaytta yapabilirdim. Böyle bir şey yapmak istemedim. Ee, hepsini bir yerde size gösterip birbirleriyle bağlantılı noktalarını anlatmak istedim. Birincisi, enzimler protein yapılıdır dedik. E, protein organiktir. E, proteinin yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot elementleri var. O yüzden enzimde de var. Artı proteinde peptit bağı olduğu için enzimde de peptit bağı oluyor. E şimdi proteinin sentez emrini D N A verir. E de otomatik olarak enzimin apoenzim kısmının emrini yine D N A veriyor ve ribozomda üretiyor. Ama bileşik enzim yapacaksanız, yani yanına bir şey bağlayacaksanız, salgı yapacaksanız o zaman ne yapmanız gerekiyor? Golgi'ye göndermeniz gerekiyor. E proteinler hatırlayın kız gibiydi. Yani yüksek sıcaklık, basınç, pH denatüre ediyordu. E arkadaş da protein yapılı olduğu için otomatik olarak yüksek sıcaklık, pH, basınçtan etkilenip denatüre olabilir. E az önce bir cümle kurduk. Dedik ki substrata göre belirlenir dedik aktif bölge. O zaman enzimler substrata özgüdür. E şurada bir cümle kurduk. Dedik ki reaksiyon enzim olsa da olmasa da gerçekleşir. Çünkü enzimler reaksiyonu başlatmaz. Başlamış olan reaksiyonu hızlandırır. Yani onun aktivasyon enerjisini düşürür. E peki nereden etki ediyor? Gençler, şöyle bir madde düşünün. Enzim içeriden gelip çıkmaya çalışmıyor. Ne yapıyor? Yüzey alanından etki ediyor. Hareket çekmedim. Peki ne dedik? Kaynana gibidir dedik. Niye dedik? Çünkü tepkimeye giriyor, hızlandırıyor. Hemen oradan kaçıp gidiyor hiçbir şey olmamış gibi. Reaksiyondan etkilenmeden çıkar. Yani reaksiyonda harcanmazlar. Şimdi baktığınız zaman bazı enzimler az eki alıyor. Mesela örnek vereyim. Lipaz, amilaz, karboksipeptidaz. Ee, ondan sonra ne örnek verebiliriz? Mesela katalaz. Azla bitiyor. Eğer az ile bitiyorsa bunlar aktif enzimlerdir. Yani üretildikleri gibi hemen ne yapabiliyorlar arkadaşım? İşlem yapabiliyorlar. Bazı enzimlere bakıyorum. Tripsinojen, pepsinojen, E bunlar da pasif enzimlerdir. Onları herhangi bir şekilde, herhangi bir şekilde eğer aktifleştirirseniz pepsin enzimi şekline dönüşür. Peki gelelim şundan bahsedelim. Anahtar kilit uyumu nedir? Az önce söyledik, dedik ki şu bizim bir enzimimiz. Bu enzimin aktif bölgesi substrata etki eder. Yani şu şekilde bir madde olmadığı takdirde ya da şu kısımla şu kısım uyuşmadığı takdirde etki edemez. Bu da anahtar kilit uyumu sağladığını gösterir. Enzimlerde seçici olan apoenzim yani protein kısım, ama esas etkiyi yapacak olan yardımcı kısımdır. Yani elma geldi, elmaya göre apoenzim. Portakal geldi, portakala göre apoenzim. Veya mesela işte ne olsun, et geldi, zor bu memlekette, ete göre. Doğru değil mi? Ama parçalayacağım mı, birleştireceğim mi? Karar veren kim oldu? Yardımcı kısım oldu. Bir yardımcı kısım, bir yardımcı kısım sadece bir apoenzimle çalışır. Ama bir apoenzim, pardon şöyle yapalım, tam tersi. Bir apoenzim sadece bir yardımcı kısımla çalışıyor. Ama bir yardımcı kısım birden fazla apoenzimle çalışabilir. Şöyle düşün. Apoenzim bir, apoenzim iki, apoenzim üç olsun. Koenzim bir olsun, koenzim iki olsun. Adam diyor ki bu bununla çalışır. Sıkıntı yok. Ama apoenzim bir, koenzim bir ile çalışıyorsa bununla kesinlikle çalışamaz diyor. Ama koenzim bir apoenzimle çalışıyorsa isterse bununla da çalışır, isterse de bununla çalışır. Otomatik olarak apoenzim çeşidi otomatik olarak neyden fazla oldu? Yardımcı kısımdan daha fazla oldu. Bir de zaten substrata özgü ya, her gelen substrata göre de mecburen ne yapman lazım? Bir apoenzim üretmen lazım. Bazı enzimler sadece parçalar. Mesela amilaz, lipaz, pepsin gibi enzimler. Bazı enzimler sadece birleştirir. Örnek veriyorum dehidrasyon sentezi enzimleri. Ya da işte başka ne olabilir? Fotosentez enzimi, kemosentez enzimi. Sadece birleştirir. Bazı enzimler de hem parçalar hem birleştirebilir. Yani mesela örnek vereyim. Karbonik anhidraz. E o zaman yorum yapalım. Bak, karbondioksitle suyu birleştir. Karbonik anhidraz yap. E bu adam hem parçalayıp hem birleştirebiliyorsa, yani karbonik asit çıkarabiliyorsa. Bak önce üretti. Sonra da tüketti. O zaman böyle enzimler de çift yönlü enzimler denir. Yani tersinir denir. Peki bütün enzimler böyle çalışıyor mu? Hayır. Bazı enzimler. Bütün enzimler hücre içinde üretilir ama bazıları hücre dışında çalışabilir. Ve bozulana kadar da tekrar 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 kullanılabilir. Ama kullanılması için Ortamda minimum yüzde on beş ne olmalı? Su olmalıdır arkadaşlar. Peki enzimlerde bir gen bir enzim hipotezi bulunuyormuş. Nasıl bulunuyor? Gelin bakalım. A maddesi B'ye dönüşsün. B maddesi C'ye dönüşsün. C maddesi de D'ye dönüşsün. Gen bir enzim bir üretsin. Gen iki enzim iki üretsin. Gen üç enzim üç üretsin. Adam diyor ki eğer diyor gen iki enzim iki üretiyorsa gen bir enzim iki üretemez. Gen üç enzim iki üretemez. Yani hep, hepsi kendine özgüdür. Yani burada eğer bir gen iki mutasyona uğrarsa ne olur? Öncelikle enzim iki üretilemez. E iki üretilemezse otomatik olarak B'ye etki olmaz. Eğer B'ye etki olmazsa B ortamda birikir. E, C oluşmaz. Çünkü bakın E ikinin görevi B'ye etki edip C üretmektir. C oluşmaz. C oluşmazsa D oluşmaz. Sistemi düzeltmek için de enzim iki ekleyebilirsiniz. Gen ekleme diye bir şey yok daha şu an. Enzim iki ekleyebilirsiniz ya da ortama C maddesi bırakabilirsiniz. İşte bu bir gen bir enzim hipotezidir. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir enzimin ürünü başka enzimin substratı olabilir. Bakın bir enzimin ürünü başka enzimin substratı olabilir. Bir enzimin ürünü başka enzimin substratı olabilir. Ve ben A'dan D maddesi çıkarana kadar bakın nasıl çalıştım? Takımlar halinde çalıştım. Bir de enzimlerde buraya yazayım. Feedback ya da diğer bir ismiyle ne diyoruz? Geri besleme görülebilir. Hadi deneyelim. Mesela A'dan B maddesi yaptım. B'den C yaptım. C'den de D yaptım. Burada enzim bir, enzim iki, enzim üç görev aldı. Tamam mı? Eğer ortamda D maddesi çok fazla birikirse iç dengeyi bozma ihtimali var. O yüzden iç dengeyi bozmaması, şey, e, bozmaması için D maddesi ilk maddeyi taklit edip gidip enzim bire yapışıyor. E, D'den de B çıkmayacağı için sistem duruyor. B olmadığı için E iki çalışmayacak.
E iki çalışmadığı için C çıkmayacak. E üç çalışmayacak. D oluşmayacak. Yani ortamda D'nin yoğunluğunu bir müddet azaltmak için yapılan bir adaptasyondur. Buna negatif feedback ismi verilir. Gençler, böylelikle enzimleri bitirmiş olduk. En azından genel özelliklerini. Çevresel faktörlerini bir sonraki videoda, hatta enzim hızına etki eden faktörleri bir sonraki videoda çok güzel bir şekilde yine anlatmaya devam edeceğiz. İlerleyen süreçte canlı yayınlarımız da olacak ve o canlı yayınları da mutlaka takip etmenizi, e, isteriz. Çünkü sizin gelişiminiz için çok çok önemli, e, videolar hazırlayacağız. Kanalımızı beğenmeyi, arkadaşlarınıza, e, iletmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere diyorum.